Bugün 29 Haziran 2023. Köy savunmasında görev alacak
Bugün oyun kampanyası. Oyunlar
güçlü ve dirayetli insanları görüyorsunuz. Bugün savaşmaya hazır mısınız?
Evet.
Silahlarınızı dağıtayım mı?
Evet.
Hazır mısınız?
Evet.
Hazırsanız geliyor.
Evet.
Dila bak buraya. Kararlı göreyim.
Takım takım olacağız.
Hazır mısınız?
Evet.
Göreyim hazır olduğunuzu. Ulan bana sepmeyin ya. <laughs> Ulan sizi... Ulan beni öldürüyor bunlar. Herkes hazır mı? Ateş! Bana değil, bana değil.
Asker çoğumuş ya.
Bunlar fındıklı sulayın, beni değil.
Sağ ol kızım, teşekkür ederim. Burada asker çoğumuş ya.
Ayça da geldi. Ayça nerede? Hadi Ayça sen de gitsene.